Ya bu ne şöyle yaptı?
Tuhafiye. Bir ilginç bir yer daha. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Abla Bey.
Mesela tüy dökücü nerede genelde bırakıyorsunuz?
Genelde şurada bırakıyoruz abi. Tabii müşteriler görsün diye burada da bırakıyoruz abi.
Bırakın da artık. Çeşitiniz fazla. Tuhafiye. Karanfilsin asıl iş yerinin ismi ne de? Karanfil mi?
Karanfil tuhafiye.
Ha. Farklı çeşitleri falan da var. Yine A-NATUREL tüy dökücünün ilginç bir iş yeri daha.
Gel abi gel, sana da bir tane ver.
Kış kış kış. İpler var. Rengarenk ipler var burada. Tuhafiye. Çantalar. Güzel bir şey, çok ilginç şeyler var burada. Bak burada burada kendimi göreyim burada. Kendimi bak. Şu küçük kamerayla çekiyoruz efendim. Bak. Ben gözüküyor muyum? Kendimi göstereyim bir de. Gözükmüyorum. Tamam. Böyle çekiyoruz. iki bin iki yılından beri A-NATUREL tüy dökücü satılan yer. Nasıl gelmiş? Ha? Tarihi bir yer burası.